on dokuz numaralı en efsane futbolcu kim? Ryan Babel mi, Rashford mu?
Babel sadece Liverpool'da herhalde on dokuz giydi. Yani bunu baz alıyoruz. İzleyicilerimizle de paylaşalım. Sonrasında oynadığı takımlarda da ülkemizdeki performansını değerlendirmiyoruz. O dönemki Babel, Liverpool ve Manchester United, Rashford. Manchester United, Rashford.
Rashford mı, Jack Wilshere mi?
Jack Wilshere büyük potansiyeldi ama sakatlıklar izin vermedi ona. Marcus Rashford.
Rashford mı, Bonucci mi?
Bonucci. Tabii ki ya, Bonucci. Büyük kariyer. Bonucci.
Bonucci mi, Theo Hernandez mi?
Bonucci diyeceğim ben.
Bonucci mi, Leroy Sané mi?
Birbirinden değerli özel oyuncular. Ama Bonucci bir simge. Yani on dokuz numaralı formasıyla Bonucci.
Bonucci mi, Mario Götze mi?
Her ne kadar Dünya Kupası'nı getiren golü de atsa Götze kusura bakmasın. Bonucci.
Bonucci mi, Modric mi?
on dokuzla başladı, onunla bitirdi Modric. İlk beş sezonu yani dolu dolu aslında on dokuz giydi. Bundan dolayı gönül rahatlığıyla Bonucci'nin önüne koyabilirim.
Luka Modric mi, Dwight Yorke mu?
Luka Modric.
Luka Modric mi, Diego Costa mı?
Luka Modric.
Luka Modric mi, Julian Alvarez mi?
Luka Modric diyeceğim. Yani çok farklı bir oyuncudan bahsediyoruz. Julian Alvarez'i de severim ama Modric.
Luka Modric mi, Alphonso Davies mi?
Luka Modric.
Ve final Luka Modric mi, Esteban Cambiasso mu?
Modric ya. Luka Modric. Net Modric. Benim yorumlarım bu şekilde. Mutlaka videonun altına yorumlarınızı bekliyorum.